Herkese merhaba. Bugün salatalık turşusu yapacağız birlikte. 1 su bardağı sirkemi kabıma alıyorum. Bunun içinde karıştıracağım malzemelerimi şimdi. Üzerine 1 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve 2 dolu dolu tatlı kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Şimdi bunları şöyle karıştırıyorum. Şeker ve tuz birazcık eriyene kadar. Karışımım kenarda beklerken ben de kavanozlarımı hazırladım. Ben böyle en küçük boy salatalıkları tercih ettim. Bakın çok minikler. Böyle bir boy daha büyükleri de var. Çünkü çok fazla bu miniklerden bulamadım. Ama bulabildiğim kadar en küçüklerini topladım. İlk önce şöyle minik bir kavanoza, bu yarım kiloluk bir kavanoz. Böyle en miniklerimi sıralıyorum, diziyorum. Şöyle dik bir şekilde koymak istiyorum. Sıkışık vaziyette dip dibe dizeceğim. Evet, bir sıra doldurdum. Şimdi aralarına birkaç diş sarımsak serpiyorum. Ve doldurmaya devam ediyorum. Tamamen dolana kadar yerleştiriyorum salatalıklarımı. Evet. Üzerine tekrar sarımsak. Birkaç diş daha. Bu tamam. En küçük salatalıklarımı böyle minik yarım kiloluk kavanoza doldurdum. Şimdi bir boy büyüklerimi de büyük boy, yani 1 kiloluk kavanoza yerleştiriyorum. Dediğim gibi dip dibe sıkıştıra sıkıştıra yerleştiriyorum. Ve yine aralara sarımsak ekliyorum. Birkaç diş. Sonra yine salatalık. En son üstüne tekrar sarımsak. Kavanozlarımı sıkı sıkı doldurdum. Şimdi üzerine burada hazırlamış olduğum sirkeli karışımımdan ekliyorum. Bir büyük boy, iki tane de küçük boy kavanozum çıktı. Sosumu paylaştırıyorum salatalıklarıma. Şimdi üzerine kaynamış içme suyu döküyorum. Kavanozları tamamen dolduracağım bu suyla. Ve hemen sıkıca ağızlarını kapatacağım. İşte bu kadar. İçme suyu olmasına dikkat edelim lütfen. Kapatırken dikkat edelim çünkü kavanozumuz şu anda sıcak. Kapağımızı iki geri bir ileri olmak üzere sıkıca bu şekilde kapatıp ters çeviriyoruz ve vakumlanmasını sağlıyoruz. Tekrar ediyorum. Sıcak kavanozu havluyla tutuyoruz. İki geri ve bir ileri. Sıkıca kapanıyor zaten hemen. Ters çeviriyoruz. Yine aynı şekilde iki geri bir ileri.
Kapattım ve ters çevirdim. Şimdi tam 7 gün sonra turşum hazır olacak. Turşumuz tam 7 günde hazır oldu. Şimdi tadına bakma zamanı. Bakalım kütür kütür olmuş mu? Nasıl da kütür kütürdü. Kraker falan yemedim gerçekten. Kendi yaptığım turşuyu yedim. Bakın nasıl da güzel görünüyor renkleri. Asla bulanıklaşmadı. Ama ben şöyle bir püf noktası söyleyeyim. Vakumladıktan sonra da buzdolabına sakladım. Ve en önemli püf noktası bence en küçük turşulukları seçmek. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.